Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu videomda sizlere Ethereum üzerinden N F T üretimimizde satış işlemlerini nasıl gerçekleştiriyoruz bunu göstereceğim. Yani N F T'miz satıldığında neler oluyor burada uygulamalı bir şekilde göstereceğim sizlere. Yeni açtığım hesapta bir N F T üretip farklı bir hesapla satın alacağım o N F T'yi ve buradaki, e, işlemlerin adım adım nasıl ilerlediğini hep birlikte göreceğiz. Ekranları en azından, e, neler çıkıyor karşımıza e, bilinçlenmiş olmadığına, çünkü özellikle yeni arkadaşlarımızda çok soru işareti oluyor. E, biliyorsunuz gas fee ücretlerini OpenSea daha öncesinde, e, üretenden alıyordu. İlk N F T'yi ürettiğinde ondan bir gas fee kesiyordu. Sonra alıcı ödemeliye çevirdi. Ama güncel bilgiler çok olmadığı için çoğu yeni başlayan arkadaşlarımız hala gas fee ücreti ödediğini, işlem ücreti ödediğini düşünüyor. Ve bu da dolandırıcıların çok işine geliyor ve çoğu arkadaşımız bu sayede dolandırılıyor. E, işte N F T'ni satın alamıyorum, şu kadar cüzdanda para olması gerekir diye, gas fee ücretlerini ödemen gerekir diye insanları kandırıyorlar. Daha sonrasında o cüzdana gelen parayı, e, türlü yollarla çekiyorlar ve arkadaşlarımızı dolandırıyorlar. Ben de en azından burada adım adım satış işlemlerini göstererek, e, o kafadaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Bu hesabı da o yüzden açtım. Herhangi bir N F T üretim ve satışı yapmadım arkadaşlar. Şimdi burada bir N F T üreterek onu satışa sunacağız. Sonrasında işlemlerimize devam edeceğiz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Hemen N F T'mize bir isim verelim. Daha önce de bunu zaten üretmiştim ama, e, satış işlemlerine getirmedim. Bakın bunu Ethereum üzerinden üreteceğiz ve Ethereum üzerinden bu N F T'yi birazdan satın alacağız. Bakalım bizden işlem ücreti neler çekecek ve işlemler nasıl gerçekleşecek. Burada, e, doğrulamayı da geçmemiz gerekiyor. Bu, e, yüklenmesi biraz zaman alabiliyor ve şu anda biraz farklılaşmış. Burada onay vermesi gerekiyordu. Cüzdanda bazı zamanlar onay vermiyor. Yani böyle bir ekran karşınıza çıkarsa arkadaşlar, e, çok korkmayın. Bakın bu şekilde N F T'yi üretti. Şu anda fiyat koymadım ve bizden herhangi bir ücret tahsil etmedi. Dediğim gibi ilk N F T'mizi ürettiğimizde satışa sunmak için bizden Ethereum'dan ücret istiyordu. Ama bu kaldırıldı. Şimdi ben bunu satışa sunacağım. Bunu direkt, e, fiyat vereceğim. Açık arttırma yapmayacağım. Burada, e, bir ücretlendirme veriyoruz arkadaşlar. Daha önce verilmiş bir ücretlendirme gibi düşünün bunu. Bu floor price'dan vereceğiz. Yaklaşık bir beş dolara tekabül ediyor. Gördüğünüz gibi Ethereum üzerinden bunu satışa sunuyoruz. Burada da, e, benim kazancım bulunuyor. Yani ne kadar satarsa satsın kazanacağım telif ücreti. Burada şimdi N F T'mizi onaylayacağız. MetaMask gördüğünüz gibi artık Seaport'u kullandığı için herhangi bir ücret ödemiyoruz. E, eskiden Seaport kullanmadan önce ilk N F T yüklediğimizde para ödüyorduk. Bakalım N F T'miz hazır mı? N F T'miz hazır olduktan sonra da birazdan, e, diğer sayfamıza geçip satın alacağız bu N F T'yi ve bizden ne kadar gas fee kesecek göreceğiz. Gördüğünüz gibi listelendi. Fiyatı da burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Burada N F T'nizle ilgili satıldı mı satılmadı mı eğer görmek istiyorsanız zaten burada fiyat varsa, e, satılmamış olarak gözüküyor. Ama burada aşağı kısımda activity bölümünde görebilirsiniz. Herhangi biri sizin N F T'nize offer verdi mi, yani bir teklifte bulundu mu, e, açık arttırmaya gitti mi ya da şu fiyatı almak istiyorum derse burada hepsi, e, sıralanıyor. Birazdan satış yaptığımızda da nasıl gözüktüğünü göstereceğim size. Hemen bu linkimizi alalım arkadaşlar. Buraya gelelim. Kendi hesabımıza geçtik şimdi. Ha, şunu da önceden gösterelim. E, kafada soru işareti olmasın. Gördüğünüz gibi sıfır Ethereum var arkadaşlar. Herhangi bir para yok buradaki cüzdanımızda. Yani hiç para, e, atmadan burada N F T'mizi oluşturduk. Şimdi diğer hesabımıza geliyoruz. Buradaki MetaMask'imize basıyoruz. Gördüğünüz gibi bir yirmi dört dolarlık bir Ethereum'umuz var. Şimdi bu N F T'yi satın almaya çalışacağız. Bakalım bizim karşımıza gas fee olarak işlem ücreti ne çıkartacak? Gas fee'yi bilmeyen arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. E, gas fee işlem ücreti, bunu OpenSea almıyor. Ethereum üzerinden yaptığınız her işlemde sizden işlem ücreti alıyor. Bu saatlere göre değişkenlik gösterebiliyor. Yani sabit bir, e, fiyatı bulunmamakla birlikte, e, gece ve sabah saatleri daha az bir gas fee kesiyor işlem ücreti ve hafta sonları özellikle pazar sabahları daha uygun olduğu söyleniyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi diğer hesabımıza girdik. Bizim N F T'miz karşı tarafa bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Ya buradan make offer yapıyorsun, bunu V E T üzerinden yapıyorsun. Ethereum'un diğer coin'i. Ee, mesela bu dört doksan, ben buna üç vermek istiyorum. Buradan offer yapabiliyorsun. Ama ben direkt satın alacağım bu N F T'yi. O yüzden direkt buy now yapıyorum. Yani müşteri sizin N F T'nizi listelediğinizde bu şekilde gözü-, görüyor. Burada koleksiyonunuzun adı ve burada üreticiyi görüyor. Şimdi biz de buradan buy now yapacağız ve bakalım N F T'miz, e, bize kaç para gas fee çıkartacak. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bunda çok sorun oluyor. N F T'nizi ilk satacağınız zaman yeni, e, yaptınız, bakın daha bir gün olmuş diyor, yeni üretmiş diyor. Şurada aşağıda bu, e, N F T koleksiyonun OpenSea tarafından doğrulanmadığı bilgisi veriliyor. Bu sizi korkutmasın arkadaşlar. Bu yeni koleksiyonların hepsinde çıkıyor. Yani OpenSea diyor ki bu mavi tikli bir, e, hesap değil, o yüzden ben sorumluluk almıyorum. Sahte hesap da olabilir, sahte fotoğraf da olabilir. Sorumluluk sizde diyor ve alıcı da bunu kabul ederse eğer satış işlemleri gerçekleşiyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın burada gaz tahmini, yani işlem ücreti bizden altı dolar istiyor. altı dolara ek burada satılan fiyatta dört doksanlı, toplamda benden on dolar seksen yedi sent alacak. Bunun sadece dört doksanı, e, e, satan kişiye ait. Diğer kısmı beş doksan dokuz olan kısmı da Ethereum'a işlem ücreti olarak ödeniyor. Yani alıcı bu paranın hepsini almıyor. Normal satışa koyduğunu alıyor. Şimdi biz bunu onayla diyelim ve N F T'yi almaya çalışalım arkadaşlar. Bakın böyle bir ekran çıktı ve bekliyoruz şu anda, e, satış işlemlerimizin gerçekleşmesi için. Biz şimdi bu N F T'yi aldık. Şimdi bir sayfamızı yenileyelim. Bakalım ne olacak.
Gördüğünüz gibi owned by Edebali diyor. Yani artık bunun sahibi benim. Hemen buradan transaction'dan da gösterelim. İşlemlerimizin tamamlandığını buradan da görebilirsiniz. Yani bu N F T'yi biz satın aldık. Ödediğimiz ücret de burada. İşte gas fee'yi, her şeyi burada sizlere gösteriyor. Bu N F T'nin sahibi artık benim. Bakın burada list for sale dediğimde ben artık bunu satışa sunabiliyorum. E, yani bu üreten kişi artık bu, e, N F T üzerinde bir hak sahibi olamıyor. Ben bu N F T'yi satın almış oldum. Daha sonra bakın burada item activity kısmında sale diyor gördüğünüz gibi. Yani bu paraya satılmış ve transfer bu kişiden bu kişiye yapılmış olarak gözüküyor. Yani bunun üreticisi bu kişi. Hemen bakalım. Üreten kişinin hesabına girelim. Burada artık itemi gözükmüyor. Onda gözükmüyor. Yani, e, onun sayfasında gözükse de onun olmadığı, e, belli oluyor yani. O daha fiyat veremiyor. Koleksiyonuna girelim. Bakalım N F T'si burada gördüğünüz gibi içine bastığımızda da N F T'nin bize şimdi sahibini gösterecek. Bekliyoruz. Bazen, e, donabiliyor, e, yoğunluktan dolayı ya da ağdan dolayı. Gördüğünüz gibi gene de sahibi biz gözüküyoruz. O arkadaş gözükmüyor. Artık bu N F T bizim, bakın bir tane üretmiş ve onu satmış olarak da burada gözüküyor floor price'ı. Peki N F T sahibinin hesabında şimdi neler gerçekleşiyor? Hemen onu görelim arkadaşlar. Buradan sayfaya geldik ve sayfamıza geri geldik. Gördüğünüz gibi artık sayfamızda bir N F T yok. Burada ana sayfamızda Activity'ye bastığımızda bizim burada yapmış olduğumuz bütün işlemler gözüküyor. Gördüğünüz gibi ben bunu listelemişim. Sold yani satmışım. Burada satışı gözüküyor. Kimden kime gittiği, benden Edebali diye birine gitmiş ve transfer edilmiş olarak gözüküyor. Yani ben bu satış işlemini gerçekleştirdim. Bakın burada da Ethereum, e, benim hesabıma gelen Ethereum gözüküyor. Yani bizim hesabımıza bu kadar Ethereum gelmiş. dört nokta yetmiş sekiz kesilen, e, gas fee ile beraber, işlem ücretiyle beraber. Peki para nereye geldi? Hemen MetaMask'imizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt benim MetaMask'ime geldi arkadaşlar para. Yani ben bu parayı direkt hesabıma aldım. Yani o diğer alıcıların dediği gibi herhangi bir gas fee ödemedim ya da satarken, o satın alırken ben ekstra bir işlem yapmadım. Direkt para benim hesabıma geldi. Daha sonra da gönder işlemine bastığımızda, buraya bastığımızda Binance hesabınız varsa Binance üzerinden E R C yirmi olarak girmeniz gerekiyor. Ethereum ağını seçiyorsunuz. Orada, e, yani Binance hesabınızdaki Ethereum'a buradan gönderim yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi ben bu parayı alacağım ve, e, direkt MetaMask'ime atacağım. Çünkü, e, ben zaten MetaMask'imde olmasını istiyorum. Binance'da kullanmıyorum. Hemen buradan gelelim. Bakın burada da on dört kaldı. Cüzdanımı kopyalıyorum. Göndereceğim kişinin cüzdanı bu. E, MetaMask'te ekstra bir E R C girmenize gerek yok. Çünkü sadece E R C yirmi kabul ediyor Ethereum.
Burada benim, e, hesabımdaki parayı gönder diyorum. Gönderici adresini seçiyorum. Yükleniyor. Ne kadar göndermek istiyorum? Maksimumu seçiyorum. Ve benden gene bir, e, gaz ücreti kesecek ama elli kuruş elli sent gibi bir şey kesiyor. Çok fazla kesmiyor. Daha sonra sonraki diyorum ve bekliyorum. Gördüğünüz gibi otuz dokuz sent benden bir gas fee kesecek. Bu parayı onayla dediğimde bekliyorum. Yani siz burada Ethereum'u aynı bu şekilde ama tabii ki de Ethereum'un ağını seçmeniz gerekiyor. MetaMask Ethereum'da E R C yirmi mesela, e, kabul ediyor. Çünkü siz bu satışı Ethereum'un E R C yirmi ağı ile yaptınız. Gördüğünüz gibi para transfer oldu. Bu kadar kalıyor zaten hesapta. Hemen öbür hesabımıza gelelim. Biraz önce on dört dolar vardı. Şimdi on dokuz dolara çıktı. Kesilen gas fee'lerle birlikte tekrardan bir yenileyelim ve kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kesilen ücretlerle benim, e, hesabıma yatan para on sekiz seksen dokuz oldu. Biraz önce bana dört nokta yirmi iki sent yani, e, dolar gelmiş oldu hesabıma. Yani biz burada ne yapmış olduk arkadaşlar? Yaklaşık bir, e, beş ila beş buçuk dolar arasında bir işlem ücreti ödedik. Bunu biz Ethereum'a ödedik. Herhangi bir, e, siteye, OpenSea'ya ya da bir alıcıya ödemedik. Gördüğünüz gibi satış işlemleri bu kadar basit ve benim cüzdanımda herhangi bir para olmasına gerek yok. O yüzden içiniz rahat olsun. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız, bilmeyen arkadaşlarımız kesinlikle dolandırıcılara inanmasınlar ya da onlarla Instagram veya, e, farklı siteler üzerinden iletişime geçen insanlara kesinlikle inanmasınlar ve bu şekilde gönülleri rahat bir şekilde N F T'lerini yükleyip satışa sunsunlar. Satışa sunduktan sonra ekstra hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Direkt satın almak isteyen insan gelip onların N F T'sini burada gördüğünüz gibi satın alabiliyor. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.